Pilot olmak çok gurur verici, özellikle kadın pilot olmak çok gurur verici. Sektörde günümüzde günden güne gittikçe sayımız artıyor ama sektörde hala azınlık mevcut. Çocuklarımıza, kendi oğluma bu yolda örnek olabilmek çok gurur verici. Bizler uçarak sadece insanları kavuşturmuyoruz. Aynı zamanda farklı dinleri, dilleri ve farklı kültürleri de birleştiriyoruz. Bu yüzden ulaşım, özellikle günümüz teknolojisiyle havacılık ulaşımı dünyada çok kıymetli. Bu yüzden havacılık sektöründe çalışan herkesin yedi Aralık Dünya Sivil Havacılık Günü'nü kutlar. Hepsine de emniyetli uçuşlar dilerim. N one Toga, set take off thrust.